Ya almayın abi arabayı. B'ye almayın. Volkswagen almayın. Biz şu an bu arabaları tüketmek zorundayız. Adam getirmiş koymuş. Koy abi bana ne? Gördüğünüz araba CLU DMI modeli. 1 milyon 850 bin liraya satılan bir araba. Tiggo 8 Pro Max modeli. Çin'deki fiyatlarını karşılaştırdım. Çin'de şu anda yaklaşık olarak 737 bin liraya satılıyor bu araba. Çin fiyatında %10 ÖTV var. Üstüne %13 KDV var. Çeli bir devlet firması. Devlet firması doğrudan kendisi satmıyor. Şu anda bayileri de bu işten kar ediyor. Fabrikası da bu işten kar ediyor. Ben onların hiçbirini hesaba katmıyorum. Bu araba arabayı bu şekilde getirdim. Gemiye yükledim. 1500 dolar masraf ettim. Türkiye'ye indirdim. Yüzde %50 gümrük vergisi ödedim. Yüzde %10 artı %10 gümrük vergisi artı yüzde %40 ek gümrük vergisi. Bunun üstüne ne geldi? Yüzde %80 ÖTV geldi. Bunun da üstüne yüzde %20 KDV geldi. Arabanın fiyatı Çin'den showroom'dan bir Chery Tiggo 8 Pro Max alsaydım fiyatı 2.387.000 lira oluyordu. Bunun içerisinde taşıma bedeli yok. Türkiye'deki fiyatı ne bu arabanın? Çin'den bu şekilde gelse 2,4 milyon lira. Bu şekilde gelmiş bir arabanın Türkiye'deki satış fiyatı bayi karı bu vergilerin hepsi var. Bu araba 2 milyon 200 bin liraya satılıyor. Şimdi ne demek oluyor bu? Bize neyi gösteriyor? O zaman bize bir yalan söyleniyor. O yalan ne? İşte Çin'deki bizim arabalar, biz getiriyoruz araba. Bunlar işte Avrupa homologasyon falan filan böyle bir şeyler bir sürü sayıyor falan filan falan filan. Ondan sonra ne olacak? İşte bu, bu arabayı daha pahalıya getirdik. E, çeri getirmiyor mu?